Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Küresel krizlerin bir numaralı sorumluları dünya ülkelerini yöneten siyasetçiler. Bunu artık lütfen kabul edelim. Yani zenginlerle ya da zengin iş insanlarıyla, bilim insanlarıyla kavga etmenin bir alemi yok. Yok hayır, yine o yarış atı sütçü beygir örneğini vermeyeceğim, hayır. Ama şunu artık kabul edelim. Dünya, gelişmiş dünya ülkelerinin büyük şirketlerini yönetenler, sahipleri, patronajı neyse yani ile, hay bizde de öyle, Türkiye'de de öyle. Türkiye'nin o devasa şirketleri var ya, dürüst, şerefli, haysiyetli, kimisi yetmiş senelik, kimisi seksen senelik, elli senelik, altmış senelik vergi rekortmeni, vergi rekortmeni. Asla devlet ihalelerine girmeyen, o konuda kendilerine belirli bazı kurallar koymuş olan o şirketler var ya, büyük dev şirketler. Aile şirketleri, evet doğru, aile şirketleri ama inanın onların sahipleri, yani en büyük hissedarları ve o şirketlerin üst kademedeki yöneticileri, C E O'ları, genel müdürleri, şey, seksiyon müdürleri, departman müdürleri, şefleri falan, inanın bugün Türkiye'yi yönetenlerden sekiz on gömlek daha kaliteliler. Daha yüksek vasıflı insanlar. Vasat üstüler yani. Neden politikaya girmiyorlar? Devlet ele geçirildiği an insanı bozuyor. Ben Gülen cemaatini iki bin sekiz ya da iki bin dokuz, iki bin dokuz senesinde yazdığım internet sitesinde uyarmıştım. Devleti ele geçirmeye kalktığınız andan itibaren şeytanlaşırsınız. Evet, adını da Cemaat Holding koymuştum. Değil mi? Hatırlayanlar bilirler. Cemaat Holding isim babası benim. Evet, holdingleşmeye başladıktan sonra itirazları arttı. İş insanları, o büyük şirketlerin sahipleri, yöneticileri neden politikaya girmiyorlar biliyor musunuz? İngilizlerin ünlü bilim insanı, edebiyatçısı, felsefecisi, siyaset bilimcisi Lord Acton'un dediği gibi güç yozlaştırır, mutlak güç mutlak yozlaştırır. Yozlaşmamak için girmiyorlar. Ve biliyorlar ki eğer devleti yönetmeye talip olurlarsa, doğru bile yapsalar, çirkin politikacılar yüzünden hayatları kararacak. Biliyorsunuz değil mi, Aziz Nesin'in çok güzel bir öyküsü vardır. Arkadaşı geliyor bir öyküsünde, işte Rom Aziz Nesin'in öykü kahramanlarından birine diyor ki, ya Aziz'im çok merak ettim diyor, merak ediyorum. Artık diyor galiba moda olmuş. Herkes ailesinin geçmişini araştırıyor. Ama benim bu konulardan imkanlarım kısıtlı. Ne yapmam lazım? Çok kolay diyor Aziz Nesin'in kahramanı.
Öykü kahramanı. Nasıl kolay diyor. Ya git bir siyasi partiye üye kaydı yaptır. Milletvekili adayı ol diyor. Rakip parti senin geleceğini de geçmişini de bütün sülalenin kim olduğunu çıkarır diyor. Evet, o nedenle büyük şirketlerin dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu, ülkede her sene vergi rekortmeni olmuş o büyük, dürüst, bana göre dürüstler. Kızanlar kızabilir. Ben zengin düşmanı da değilim, zenginliğin düşmanı da değilim, özel sektörde düşman değilim. Ben devletimi soyanlara ve devletimi soyanlara yardım edenlere düşmanım. Evet, düşmanım. O nedenle girmiyorlar siyasete canlarım benim. İsimleri kötüye çıkmasın diye girmiyorlar. E peki bunların isimleri kötüye çıkıyor ya onların umurlarında mı? Türkiye'de yüz siyasetçiden neredeyse doksanının ardamarı çatlamıştır. Onu benim gözümde gerçekten siyaset mesleğini onurlarıyla yapan insanlardır. Peki diğerleri niye onurlarıyla yapmıyor? Zamanında teslim oluyorlar. Ya zamanında teslim oluyorlar. Eğer deponuz varsa, defoluysanız, hani mal oraya giyim mağazalarında ya da ne bileyim böyle beyaz eşya satan mağazalarda ürünün bir defosu varsa yarı fiyatını bile altında fiyata satın alabilirsiniz, değil mi? Neden? E kimse bakmaz yüzüne çünkü defolu mal diye. Defolu kazak. Normal şartta harika yün bir kazak. Belki bin beş yüz iki bin lira. Yün hakiki ama bilmem nereden üç beş tane ilmek kaçmış ya da bir yerden bilmem ne gibi bir ateş parçası düşmüş. Kazara falan neyse. iki bin liralık kazağı, yün kazağı iki yüz liraya, yüz elli liraya çok rahat alırsınız defolu diye. Siyasetçimizin yüzde doksana yakını defolu. Kime karşı? Genel başkanlara karşı defolu. Genel başkanlar defolu insanları seçiyorlar. Hep bu örneği vermişimdir. Genel başkanlar bütün dünyada, sadece bizden bahsetmiyorum. Bütün dünya siyasetinde de aslında böyledir. Ama gelişmiş ülkelerde vasıfsız insan bulmak <laughs> zor olduğu için nispeten vasatları bulabiliyorlar. Bizde vasıflı insan ve vasat bile bulmak çok zor olduğu için genelde vasat altılar politika yapıyorlar. Genel başkanlar da onları alıp seçiyorlar. Neden? E, ya canlarım işte böyle bir dünyada yaşıyoruz biz. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Haliyle kötü politikacıların yönettiği ülkelerin, bilhassa artık gelişmiş dediğimiz o batılı ülkelerin son dönemdeki politikacıları berbat. Peki büyük iş insanları neden korkuyorlar o politikacılardan? Canlarım, gelişmiş ülkelerde bile olsa, işte Trump örneğini gördük, İngiltere'de Boris örneğini görüyoruz. Gelişmiş ülkelerde bile olsa iş insanları devlete sahip olamıyorlar. Devlete kim sahip oluyor?
Sandıktan çıkmış sözde kabadayılar. Devlet benim diyorlar. Sandıktan çıktıkları andan itibaren o ülkenin devletinin en büyük bankalarının sahibi o politikacılar oluyor. Sandıktan çıktı. Ya kasabalı. Bir bakkal dükkanını doğru dürüst yönetememiş. Bir bok bildiği yok. Ama sandıktan çıktı abi. Sandıktan çıktı denilen adam o ülkenin en büyük kamu bankalarının yönetiminin başına getirilip kuruluyor. O da ağızlarının kenarına çaldığında sesi çıkmayacak olanları buluyor kendisine. Böyle, dünyada böyle. Bakın hiç kimseyi suçlamıyorum. Ben Bülent Arınç da değilim. İsim verirsem de veririm zaten yani. Geri de dönüş yapmam. Hayır, isim vermiyorum. Sadece ben dünya genelini anlatıyorum size. Demokrasinin bilhassa son dönemlerde bütün dünya ülkelerinde ne kadar bozulduğunu anlatmak istiyorum canlarım ben size. Oysa gelişmiş ülkeleri yöneten politikacıların yapmaları gereken bir şey var. Eğer gerçekten üzerlerine düşeni yapsalar, muhteris olmasalar, bazı belirli çıkar gruplarının emrinde olmasalar ya da öyle söyleyeyim, dünyada küresel ekonomik kriz çıkmaz. Dünyada savaş da olmaz. Çünkü dünyadaki bütün ekonomik krizlerin temel sebebi gelişmiş ülkelerin az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerle uyum, ne, nedir onun şey bir isim var, alafranga bir ismi var. Ben pek sevmiyorum öyle kelimeleri. Bizde varsa karşılığı biliyorsunuz. Koordinasyon sağlamamaları ya da bugünkü Türkçe'yle galiba eşgüdüm diyorlar. Eşgüdüm sağlamamaları, sağlamaktan uzak durmaları. Bakınız, küresel kriz, iki bin sekiz diyelim küresel krizi. Gelişmiş ülkeler o kadar çok para bastılar ki, o o kadar çok bastıkları para kendi ülkelerinde, kendi ülkelerinde enflasyonist baskı yaptı tabii, bir bakım biraz yaptı ama asıl zararı kime verdi? Gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelere verdi. Gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler onların yaptığı kadar parasal genişlemeye gidemiyorlar. Neden? Çünkü ekonomi yönetiminde ekonomiyi yöneten politikacılar o az gelişmiş ya da gelişmiş ülkelerde ortodoks fikirlere sahipler ekonomi konusunda. Gelenekselciler. Bitmiş, çürümüş, eskimiş, gitmiş ekonomi politikaları hala uygulayarak başarılı olacaklarını zannediyorlar. Değil mi canlarım? Bakın Amerika Birleşik Devletleri'ne Biden geleceğim, dört buçuk trilyon dolarlık daha para yaratacağım diyor. İşçilere, fakirlere, fukaralara. Bak dikkat edin, önce onlara vereceğim diyor. İşte küresel, küresel krizlerde gelişmiş ülkelerin yapmaları gereken neydi? Az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin öncelikle, öncelikle dar gelirli, yoksul ve orta direğini kurtaracak önlemler almaları için o ülkelerin politikacı devlet adamlarını, sözüm ona devlet adamı değiller ya, politikacılarını ikna etmeli, onlarla koordineli çalışmalıydılar. Yaptılar mı? Ne iki bin sekizde yaptılar, ne şu son krizde yaptılar. Yapmıyorlar. Bu pandemi krizini isteseydi dünya çok az hasarla atlatabilirdi. Bir tek şey gerekliydi. Gelişmiş ülkeleri yöneten politikacılar az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeleri yöneten politikacılarla koordinasyon kuracaklardı ancak diyeceklerdi ki bakınız, sizin yoksul, dar gelirli, orta direk halkınızı, işçinizi, emeklinizi, emekçinizi, memurunuzu, tarım üreticinizi, esnafınızı kurtarmak istiyoruz. Çünkü devletinizi, devletinizi ayakta tutabilecek güce onlar sahip. Ama bizde ne yapıldı? Hatırlayın, pandemiden sonra ne yapıldı? Basılan paralar, yaratılan bütün paralar sekiz on tane müteahhide teslim edildi. Yani müteahhitler kurtarıldı. Kurtarıldı Türkiye'de. Halk mı? Halka bakan bile yok. Halk hala askıda ekmek peşinde koşuyor. Evet. İşte gelişmiş olan ülkelerin az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelere verdiği en büyük zarar bu. Efendim İran'a ambargo uyguluyor. Neden? Nükleer silah üretecekmiş. Uygulamasın mı? Bana göre hiç sakıncası yok. İran'ın ne işine ambar- nükleer silah üretmek? Ne işi var zenginleştirilmiş uranyum üretiminde? Halk fakir, yoksulluktan kırılıyor. Hem de petrol zengini bir ülkenin halkı yoksulluktan kırılıyor. Ama mollaların umurunda mı? Hayır. Mollaların umurunda değil. Mollalar sözüm ona kutsal kitapların emirlerini yerine getirmek için bütün bu Hristiyan devletlerine, en çok da Yahudi devletine savaş açmakla meşguller. Silah, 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 silah. Bütün paraları silaha gidiyor canlarım. İşte İran'a yapılan ambargo kendi halkını düşünmeyen, alacağı ekonomik tedbirleri, korumacılık tedbirlerini, ben korumacılığa karşı değilim. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının üçüncü maddesi demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olduğumuzu anlatır. Bunu sık sık söylüyorum. Sık sık söyleyeceğim de canlarım. Korumacılığa karşı değilim. Hayır. Devletin bazı konularda müdahalesine de karşı olmadığımı biliyorsunuz. Hangi konularda ama? Eğer yapılacak müdahale fakiri, dar gelirliği ve orta direği koruyacaksa varım. O ülkelerde, az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu, çalmamak için, çalmamak için siyaset yapan politikacı, devlet adamı karakterli kişiler bu konuya hassasiyet gösterirler. Asla ve asla Önceliği müteahhitleri ya da ne bileyim işte böyle kendilerine yandaş iş adamlarını korumaya almaya ayırmazlar. Dünyanın sorunu bu. Dünyanın en büyük sorunu en az eşitsizlik. En az eşitsizliği isteyen yok. Ne ülkelerin zenginleri ne de politikacıları. Oysa dediğim gibi bu pandemi krizini o kadar kolay atlatırdı ki bütün dünya. Yapmadılar. Yapmadılar. Bizde hala yapmıyorlar. Bakın on dört gün sokağa çıkma yasağı. on dört gün sokağa çıkma yasağı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne belki yüz milyar liraya patlayacak. Olabilir. Ama bir ülkenin halkının sağlığı ve morali yüz katrilyon liraya bile satın alınamaz. Ama yapmıyorlar. Müteahhitleri kurtarmak için kamu bankalarını batırmayı göze alan siyasi iradeler, fakiri, fukarayı, yoksulu, orta direği kurtarmayı akıllarının ucundan bile geçirmiyorlar. Siyaset mesleğini ya da siyaseti meslek edinenleri bekleyen görev, kırılgan dediğimiz bu yoksul kesimleri, emeklileri, emekçileri, memurları, gariban ufak köylü tarım üreticilerini, marabaları korumak olmalıdır. O insanları koruyamadan ülkeyi koruyamazsınız. Evet, kendinizi koruyabilirsiniz ey politikacı devlet insanları. Kendilerinizi, kendi çıkarlarınızı, kendi servetlerinizi koruyabilirsiniz. Ama rahat yiyemezsiniz. Size bunu asla rahat yedirmezler. Benden söylemesi. Ben sadece uyarı görevimi yapıyorum. Bakınız, ekonomiye müdahale etmeyin diye yırtındık. Sade ben değil, pek çok arkadaşımız yırtındı. En başta Selçuk Geçer kardeşim olmak üzere. Evet, ama son günlerde galiba Selçuk'tan başka iktisadi konularda hükümete akılcı önermeler yapan yok. Enflasyonla mücadele yapılacakmış diye hükümetin bu yüksek faiz politikasına da, sıkı para politikasına da, yani arbitraj politikasına da destek verenler var. E ama efendim Cumhurbaşkanı yüksek faizi istemiyor. Ya bırakın ya. Ya bırakın ya. Bırakın Allah aşkınıza ya. Hani neredeyse ben diyeceğim ki Merkez Bankası Başkanı ikinci Murat faiz indirelim dedi diye kovuldu. <laughs> Hani neredeyse. Ya bakmayın siz Erdoğan'ın öyle söylediğine. Erdoğan faizin yükselmesinden çok memnun. Öyle görünüyor şu anda. Ama durgunluk sanayiciyi değil, durgunluk daha çok fakiri fukarayı vurur.
Neden? E çünkü işsizlik artar. Patronlar vücutlarında birikmiş yağdan yerler. iki yüz kiloluk adam örneğimde olduğu gibi. Ama emekçiler zaten kırk kilo. Kastan yerler, kaslarını. Kasları biter, çöküp kalırlar oraya. Bir ülkenin orta direği, fakiri fukarası tam çökmüş, bitmiş, sürünüyor ise o ülkede demokrasiyi ayakta tutmak mümkün değil. Sabah konuşmamı dinlediniz mi bilmiyorum. Dinleyenleriniz oldu mu? Devlet Bahçeli'nin istediği ortama doğru sürükleniyoruz. Evet. Yoksulluk yürek yakıyor. Bütün akıl ve vicdan sahibi aydın insanlar hem de geçim sıkıntıları, geçim sıkıntıları olmadığı halde yoksulların halini acıyorlar. Biliyorum. Çevremden biliyorum, kendimden biliyorum. Ve Devlet Bahçeli, değil mi? Bundan yirmi yirmi beş gün önce biz neyi tartışıyorduk? Devlet Bahçeli'nin ortaya attığı askıda ekmeği tartışıyorduk. Yani Devlet Bahçeli bütün dünyaya Türkiye'de ekmeğe muhtaç insanlar var diye haykırmıştı. Devlet Bahçeli, Erdoğan'ın en büyük destekçisi. Evet, evet. Ne amaçla yaptığını söylemiştim. Şimdi Devlet Bahçeli ne yapmak istiyor? İmamoğlu'nu görevden aldırmak istiyor. Evet. Başka? Galip Ensarioğlu'nu hapse attırmak istiyor. Bunları söyledim. Ba- Galip Ensarioğlu. Türkiye'nin en saygın Kürt kökenli siyasetçilerinden biri ama A K P'li. Olabilir. Benim gözümde mükemmel, düzgün, dürüst, şerefli, onurlu bir eski milletvekiliydi. Evet. Bahçeli onu da hapse attıracak. Başka? Bakın Bülent Arınç'ı Devlet e, Erdoğan'ın başına bela etti. ERDOĞAN Bülent Arınç'ı partiden kovabilir mi? Sıfır ihtimal. Sıfır ihtimal. Neyle suçlayacak onu da kovacak? Neyle? Demokrasi istediği için mi? <laughs> Canlarım ya. Her taraf ayak oyunu. Enseyi karartmayın. Bu küçük hesaplar, bu bencil hesaplar, Türkiye gibi devasa bir ülkeyi, büyük önderimiz Atatürk'ün attığı sağlam temelleri yerinden bile oynatamaz, yerinden. Son dönemlerde görmüyor musunuz? A K P'li Erdoğan başta olmak üzere pek çok A K P milletvekili Atatürk'e nasıl da saygılarını sunuyorlar. Nasıl övgüler düzmeye başladılar. Mustafa Kemal Gazi Mustafa Kemal nasıl da birden Gazi Mustafa Kemal Atatürk oluverdi. Onun için canlarım enseyi karartmıyorum diyorum. Enseyi sakın karartmayın. Türkiye'nin de dünyanın da geleceği çok parlak olacak. Dünyada Amerika'yı ne zaman demokratlar yönetmişse O süreçlerde dünya ekonomisi daima sorgusuz, sualsiz, kavgasız, gürültüsüz güzel bir dönem yaşamış. Şimdi Trump gidiyor, o döneme giriyoruz. Bizdeki Trump'lar da gidecek. Merak etmeyin. Yani bizdeki derken bizim gibi ülkelerdeki Trump'lar da gidecek, evlerine çekilecekler. Sakın ensenizi karartmayın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.